Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kendi bahçemde yetiştirdiğim sebzelerle ilgili bir video çekmek istedim. Size de göstermek istedim. Şu an bu kısımdaki karpuzlarım. E, kabak üstüne aşıladığım karpuzlarım var. Şu an onlardan iki tane e, meyve verdi. Bir tanesi burada. E, bir tanesi de burada. Bunlar benim kabak üstüne aşıladığım karpuzlarım. Burada pamuklarım var. E, pamuk da yetiştiriyorum bu arada. E, kabak üstüne aşıladığım E, karpuzum şu an kök kısmı burada. Alt tarafı e, kabak, üst tarafı karpuz. Bu aşıyı yirmi iki Mayıs tarihinde ben kendim yaptım ve bahçeye ektim. E, şu an e, gelişmesi çok güzel karpuzun. E, karpuzdan sonra e, kavunlarım da var. Kavunlarımdan üç tane güzel verdi. Kavunumun bir tanesi burada. Bir tanesi aşağıda. Bir tanesi de burada. Kavunlarım da çok güzel. Bir tane çekirdekten çıkma yetiştirme karpuzum var. Şu şekilde. E, bu aşı değil. Bunu çekirdekten yaptım. Diktim. E, bahçemde e, acı Maraş biberleri var. Şu an bu şekilde. Bunları da kendim e, tohumdan çoğaltıp yetiştirdim. Bu şekilde biberlerim. Bunları e, pul biber yapmak için diktim. Kızarınca pul biberi yapacağız. Şu şekilde. Bunlar da acı biberlerim. Burada süs biberlerim var. Bunlar da yeni vermeye başladılar. Süs biberlerim de bahçede. Bunlar da yeni veriyorlar şu an. E, mısırlarım var. Şu an burada mısırlar. Bunlar patlak mısırlarım. Boyları üç metreyi buldu. Benim yaklaşık iki katım oldu. Bayağı büyüdüler. Her birinde ikişer üçer tane somak gösterdi. Bunlar ata tohumu kırmızı patlak mısırlar. Patlıcanlarım bu şekilde. Bir tane yavaştan vermeye başladı. Diğerlerinde çiçekler var. Kudret narım var burada. Kudret narım da yavaş yavaş çiçeklenmeye başladı. Diğer taraftan domateslerim var. Yerli domatesler. Kendim yetiştirdiğim, tohumlarını kendim aldım. E, geliştirdim. Yerli domateslerim de şu an tek tük vermeye başladı. Böyle geçeyim. Burada da yerli domateslerin bir tanesi kızarmaya başlamış. E, domateslerim de bu şekilde.
Arka tarafta çeri domateslerim var. Çeri domateslerin bazıları e, güneş yanığı olduğu için sıkıntı oldu. E, bakın şu bir sakımda yaklaşık elli altmış tane domatesi var. Çok e, güzel döküyor. Bal kabaklarım bu şekilde. Bal kabaklarımda da bir iki tane var. Ee, evet. Bir de ben kendi bahçemde tütün de yetiştiriyorum. Bu da benim tütünüm. Şu an benim boyum kadar oldu. Bunların da tohumunu çoğaltmak ve geliştirmek için e, diktim. Bu sene deneyeceğim bunları. Tütünlerim şu an gayet güzel bir şekilde. E, bunları yaklaşık bir haftaya kadar dallarını kıracağım ve e, kurutmaya başlayacağım. Yaklaşık bir yaprak e, benim avucumdan büyük. Güzel bir şekilde e, oldu tütünlerim de. Tütünler e, şu an benim boyumda. E, şöyle de bahçemin içini göstereyim. Burada da mısırlarım, domateslerim e, ve birçok sebzem var. Burada e, kara kabak, e, yemeklik kara kabaklarım var. Şu an e, birkaç tane e, üstünde var. Koparmıştım daha önceden de. Aralarda küçük küçük e, kabaklarım oluşmaya başladı. E, burada da pembe aksu ahududu e, fidanları çoğalttım. Şu an onlar da bu şekildeler. E, yaklaşık dört beş tane fidanım var. Çok güzel tatlı pembe aksu e, ahududu çeşidi. E, benim bahçem bu şekilde.